Arkadaşlar bugün on dokuz Şubat iki bin on altı Cuma günü vesilesiyle konuşmak istedik. Yoksa bazı arkadaşlar e, hani daha önce gündemle ilgili, ülke gündemi, bölgeyle ilgili konuşmalar yapıyorduk. Aslında da artık bir nevi sıkıldım ya. Yani neyi konuşayım? Bazı efendim gerçekleri söyleyince rahatsız olanlar var arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar efendim Ankara'daki o hain saldırıyla ilgili öncelikle efendim şiddet efendim kınıyoruz. Yani o yapan alçaklar dış güçler tarafından zaten özellikle benim ben bunu belirtmek istiyorum. Özellikle e, efendim acımız büyük. Biz tüm ölümlere acıyoruz. Her yerde ölenlere acıyoruz. Herkese acıyoruz. Sadece Ankara değil, yani daha önceki e, olayları da sizlere belirtmek istedim arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar hani ben ondan dolayı konuşmak istemiyorum. Şimdi ben her tarafı eleştirebiliyorum. Her tarafın eksi artısını söyleyebiliyorum. Ama bazı arkadaşlar kendi fikir efendim düşüncelerine göre, kendi ırklarına göre, kendi kimliklerine göre böyle farklı efendim düşünceleri var. Bir yerin efendim ölümüne sevinecek kadar bazen insanlıktan efendim çıkıyor. Maalesef bu efendim Ankara'daki e, bu olayı da maalesef e, kafamda vardı bir şeyler bekleniyordu. Nasıl bekleniyordu arkadaşlar? Şimdi malumunuz efendim Türkiye'nin e, Suriye efendim girmesi gerekiyordu. Zaten bu olayın başı, bölgemizdeki bu olayın başı arkadaşlar. Ben de e, Diyarbakır'da birisi olarak Diyarbakır Sur'da hala an itibariyle bile çatışmalar devam ediyor. Ölümler devam ediyor arkadaşlar. Bunu da belirterek şimdi zaten bu olayın başı arkadaşlar Suriye'yle başladı. Sur'a girdi ve tekrar Suriye'ye giriliyor. Yani tamamen arkadaşlar yani bir nevi dış güçlerin de oyunlarıyla maalesef ülkemiz, bölgemiz maalesef kan içinde, maalesef ölümlerle her gün her gün anılıyor arkadaşlar. Yani buna kim dur demeli diyoruz ki baştaki siyasetçilerimiz. E maalesef baştaki siyasetçilerimiz de kusura bakmasınlar. Baştakiler ve içimizdeki, yanımızdaki siyasetçiler dahil. Yani ben bir yeri tek eleştirmiyorum. Baştaki yani yani bir nevi bizi efendim yönetenler, yerel yönetenler dahil. Her yerde hatalar var arkadaşlar. Her yerde rant var. Ölümler oluyor, acılar oluyor. Eşit paylaşım, eşit yaşam zaten yok. Yani bir nevi ben farklı açıdan konuşuyorum. Yani benim zaten konuşmamı kimse beğenmez. Herkesin beğenmez. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Sonuç böyle arkadaşlar zaten malumunuz IŞİD olayı. Bu IŞİD canavarını kimler yarattı? Çok açık belli yani daha kusura bakmayın. Zaten dış güçlerle birlikte kimlerin hatası olduğu çok belli. Bu alçak sosyal çetesi ben zaten yani yıllardır hep konuşmalarımda IŞİD'le ilgili konuştum. Bu IŞİD canavarı Bir nevi gün gelecek efendim, herkese dokunacak ve maalesef bu devam ediyor. Şu anda Ankara'daki saldırıyı kim yaptı, şu yaptı, bu yaptı da biz şey yapmayalım. Sonuç itibariyle arkadaşlar bazı gerçekleri biz bilelim arkadaşlar, ne olursa olsun, fikir düşüncemiz ne olursa olsun, sevdiğimiz siyasetçiler kim olursa olsun asla gerçeklerden efendim kaçınmayalım. Şimdi ulusal basında farklı algılar oluyor. Ulusal basında özellikle zaten medyanın çoğu da maalesef ele geçirilmiş. Yalan dolan haberlerle haberler çarpıtılıyor. Yani tarafıdır yani. Yani bir nevi medya tarafıdır arkadaşlar. Tarafı olmasaydı benim gibi birisi neden gelip burada bir cep telefonuna çekim yapıp paylaşım yapardı? Yine tabii izleyen izler, izlemeyen izlemez. Arkadaşlar hani efendim acımız büyük diyorum. Zaten zaten her gün ölümlerle biz efendim anılıyoruz. Sonuç itibariyle biz, yani ben Abdullah Kızılay olarak arkadaşlar, ben sivilin, efendim polisin, askerin ve gençlerin ölümüne de aynen efendim biz acıyoruz. Aynı acıyı paylaşıyoruz ve diyoruz ki arkadaşlar ölümler dursun diyoruz. Hep dursun dedik, maalesef durmadı. Ama en azından herkes vicdanen görevini yapsın. <coughs> Vicdanen efendim diyoruz ki efendim hazır olsun. Gün gelir kim ne yaptı, ne etti bir nevi hesap soracak. on dokuz Şubat